İlk hareket kuldan bekleniyor. Bakın, kim iman ederse önce biz iman edeceğiz. Sonra da Allah bizim kalbimize hidayeti yerleştirecek. Mesela bir odaya girdiniz. Şura girdiğinizde karanlıktır. Önce parmağınız oradaki düğmeye gidecek. Basacaksınız düğmeye. Ondan sonra aydınlanacaksınız, değil mi? İlk hareket kuldan. İlk adımı Allah kulundan bekliyor. Siz iman edin önce diyor. Önce bir iman gerçekleştirin. Ben de arkasından sizin kalbinizi hidayete açıvereyim. Kalbinizi hidayete ehil hale getirivereyim. Peki bir kulun kalbinin hidayete açılmasını nasıl anlayacağız? Bunu şöyle anlıyoruz. Peygamber aleyhisselam diyor ki, bir kulun kalbine Allah hidayetini yerleştirdi mi, o kul Allah'ın rızasının nerede olduğunu çok rahat biliverir, 12'den vuruverir, Allah'ın rızasına hemen yöneliverir, Allah'ı razı edecek amellere koşu verir, ahirete yöneliverir, karısını kolayca eğitiverir, karısıyla kolayca geçiniverir, çocuklarıyla kolayca iletişim kuruverir, akrabalarıyla, komşularıyla kolayca diyalog sağlayıverir, namazı kolayca kılıverir, orucu kolayca tutuverir, zekatını kolayca veriverir. Yani Allah'a kullukları kolayca icra ediverir, Allah'ın haramlarından kolayca sakınıverir, kolayca cennete gidiverir. Hepsi bu. İşte bir kulun kalbine Allah'ın hidayeti yerleştirmesinin anlamı budur.